Evet işte.
Çay da güzelmiş ha.
Bugün dışarısı havalar da çok güzel.
Evet. Evet, evet. Çok güzel. Ömür ve
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
aleykümselam. Lan ne getirdiniz gene?
La çayı çekin hele maşallah yeni bir şeyler.
İbrahim.
Dur bakayım delikanlı, dur bakayım nedir bu?
Afiyet olsun.
Getir bakayım buna şöyle bir az yaklaştır bakayım şunu.
Size valizimden geldim. Hacı abi.
Aha, aha. Doktor çantası.
İbrahim bu paletteki bu mu?
Paletteki bu hacı abi.
Bir indir bakayım şuraya. Bunu bir indir bakayım abi. İndir bakayım. Ne var bunda? Gene bir şey, gene Hacı abi iş ortaklarımıza bir şeyler herhalde yine buldu galiba İbrahim.
Nedir bunda? Biz bu işten anlamayız.
Evet.
Hırdavat işi senin işin Hacı Harun.
Şarjlı, şarjlı hilti.
Evet, sergile bakalım delikanlı.
Şarjlı matkap. Şarjlı ispiral. Bunu da böyle koyalım.
İbrahim bunların garantileri ne durumda la?
2 yıl garantisi, servis garantileri var.
Peki.
Bu bijon sökme.
Hacı Bey önce bir görelim ne var çantasında. Bu soruyu sonra sorarız.
Şöyle vidalama uçları içinde. Şöyle bunların aküleri.
Bunların hepsi bu çantadan mı çıkar ya?
Hepsi bunun içinde abi.
Kaç parça var bu çantada?
Bu çantada beşli matkap seti bu.
Beşli matkap seti.
Yani
Yanında ekstra da hediyeleri de var.
Hediye deyince aküsü mü var?
tabii tabii ama yavaş.
Ne var ha?
Yok.
Yok. Aküler zaten.
He, anladım.
Bak feneri bile yanında.
İbrahim bunlar şimdi hepsi bu ürünlere ait bu marka.
Hepsi bunun içinde. Bunlar da aküleri.
Evet. Oo, evet.
Bak bunlar da aküleri.
Şimdi burada şeyi var. Evet bu.
Bak bunun yanında hediye dediklerim bunlar. Falçatası burada.
Burada da cepleri var ha.
Aynen.
Aa, bak burada da var. Aa, şey de var. Matkap. Bak.
Hacı Harun ne değerse çantası değiyor ya maşallah.
Hacı abi bu
Ha.
Burada pensesi burada.
ne? Aa, yan keskisi de var. Takım. Ya
Metremiz bile var.
firma ustalarını düşünmüş Hacı abi. Firma ustalarını düşünmüş. Çantayı eline aldığın zaman bir şey lazım değil.
İnşaata rahat gidebilirsin.
Gidebilirsin. Aynen böyle.
Evet Hacı Harun. Bölge iş ortaklarımıza selam ederiz. Vaktiniz olduğu zaman
Allah!
her gün yeni yeni çeşitler geliyor. Çünkü biz Özgüneş ailesi olarak yenilikleri takip eden bir firmayız.
Nasıl açıyorum?
Biz böyle sizlerle kısa bir
Ver abi.
Açıyorum.
paylaşım yapıyoruz. Vaktiniz olursa gelin. Hem burada meşhur çayımızdan için hem de bu yeni yeni çeşitlerimizi görün burada.
Düğmeye bas. Düğmeye bas.
Ya arkadaş.
Evet Hacı Harun.
Bu somun sıkma.
Ha, daha çevirme işi yok.
Tabii tabii.
Çevirme işi ha.
Allah.
Mobilyacıların aradığı ürün.
Aynı şarj bunlarda da oluyor mu?
Hepsi birbirine oluyor.
Aa, şu anda bak. Şu anda ne yaptık? Şu anda şarjlı matkaba geçtik. Evet. Sese bak ya. Bak.
Maşallah.
Ya bir de ben şundan bir de ben dedim bakayım.
Evet.
Bu Hilti mi oluyor bu?
Evet.
Bu ilti. Şöyle yapalım. Çevir onu.
La kafama düşürürsün, az öte çevir onu Nihat Bey. Ya senin de elin ya.
Sese bak sese.
Senin de elin yakışıyor bu işe maşallah.
Sese bak sese.
Birader tabanca gibi tut şeyinden, altından tut alkolden ha. Bas.
Az öte çevir, bana gelin mermi ya. <laughs> Oo.
Ha gezin.
Maşallah. Evet.
Evet.
Şu ağzını da
Bu
Adam tam şov yaptı bu
konuşursun.
işin tabii
ya.
Evet, yıllar önce Hacı Arın garanti veremezdik. Şu anda 2 yıl garanti diyoruz. Ne kadar güzel yani.
ya şu anda gerçek ürünü yapanı da tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum maşallah. Maşallah. Evet.
Bunda emeği olanlara, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten
Aynı tırların kafasına benziyor ya.
baş ağrıtmayacak ürünler. Taşını bile koymuş. Taşını bile koymuş, metresini koymuş.
Evet, vakti müsait olan hırdavat bölümüne ilgili müşterilerimizi bekleriz. Hepinize çok selam ederiz.
Hacı abi bir şey söyleyeyim.
Söyle Hacı Arı.
Şimdi her ürünün kendine has bir özelliği var. Ama bir ürünü de anlatmak lazım.
Gelince anlatacağım müşteri onu.
İçeriğini bilmek lazım. Onun için biz diyoruz ki buradan bu kadar anlatıyoruz. Gerisini bekliyoruz. Burada beraber ürünü test ederiz, inceleriz inşallah.
Kalın sağlıcakla.